Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben neredeyim? Ben köye geldim, bahçemize. Yollar çok çamurlu olduğu için araba çıkmıyor. O yüzden komşumuzun bahçesinden geçiyorum şu anda. Yolun bir, bir kısmını böyle bahçeden geçeceğim. Yollar çok çamurlu çünkü. Evet, devam ediyoruz. Daha yolumuz var çünkü. Evet, yolun bir kısmını, çamurlu bir kısmını komşumuzun bahçesinden geçerek tamamladık. Şöyle biraz da manzaraya bakın arkadaşlar. Çok güzel. Çamurlu yolumuz böyle. Olsun, çamur da olsa her haliyle güzel bence. Yolun bir kısmını bitirdik arkadaşlar. Az kaldı, şu anda gidiyorum. Ellerimde poşetler, tek elimde telefon. Zor şartlar altında şu anda çekim yapıyorum arkadaşlar. Gidince ilk işim semaverimi yakmak olacak. Kahvaltı yapmadık daha çünkü. Evet, sonunda geldik çok şükür. Semaverimizi yaktık. Eşim yaktı daha doğrusu. Gelin buyurun arkadaşlar, semaver çayı içelim. Evet, ben sobamı da yaktım arkadaşlar. Daha doğrusu biz buna kuzine diyoruz. Kuzine sobası. Üzerinde yemeğini pişirebilirsin. Alt tarafında ekmeğini yapabilirsin. Patates atabilirsin. Kuzine diyoruz yani buna. Ateşim de çok güzel yanıyor. Bakın. Çıtır çıtır ateş sesi. Çok güzel. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Kahvaltıya kuzinede melemen yapacağım ve biber kızartacağım. Ben domates ve biber, soğan onları yıkayıp doğramıştım. Hazırladım yani. Şimdi sobamın üzerinde pişecek. Ateşim çok güzel yanıyor. Melemenim de pişiyor bu arada. Şimdi yumurtasını koyuyorum. Şöyle. Bak mis gibi. Gelin buyurun arkadaşlar.
Nasıl görünüyor arkadaşlar? Bence harika görünüyor. Ateşim de yanıyor. Sıcacık. Daha ne olsun ki sağlığın, huzurun yerinde olduktan sonra. Rabbim herkesin evine huzur, bereket versin inşallah. Melemenim de pişti. Çok güzel görünüyor. Ateşim yanıyor. Daha ne olsun? Melemenim pişti. Şimdi biberlerimi çıkartıyorum arkadaşlar. Babam da aldı başını gidiyor. Çok güzel yanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltıya yeşil soğan toplayacağım. Taze taze yemek için. Soğanlarımı dikeli iki ay kadar oluyor. Ama fazla büyümediler. Çok soğuk olduğu için o yüzden büyümediler. Sağlık olsun, olduğu kadarıyla artık. Evet, şimdi soğanlarımı topluyorum. Fazla toplamayacağım zaten. Kahvaltıda yemek için alıyorum. İşte en sevdiğim kısım, toplama kısmı. Gerçekten insana terapi gibi geliyor arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel. Taptaze, mis gibi. Biraz daha alıyorum.
Şimdilik bu kadar yeterli. Bu arada küçük bir misafirim var. Bana bakıyor şu anda. Evet arkadaşlar, ben kahvaltılıklarımı hazırladım. Tavalarımla birlikte yeşil soğanım, biber kızartmam, melemen. Eşim sabırsız başladı. O da acıktı haliyle. Saat şu an öğlen bir oldu çünkü kahvaltı yapmadık daha. Biz şimdi kahvaltımızı yapıp doğru bahçeye çalışmaya, durmak yok. Devam. Semaverim de yanıyor. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi bulaşıkları yıkadım sıcak suyla. Suyun başında durulayacağım şimdi. Burada elektrikler olmadığı için bulaşık makinem de yok. O yüzden elde yıkıyorum. Bulaşıklarımı yıkadım. Şimdi duruluyorum arkadaşlar. Bu durulamadan sonra tekrar bir durulama daha yapacağım. Önceden bulaşık makinesi mi varmış arkadaşlar, değil mi? Yani sağlık olsun yeter ki. Gerekirse evde de yıkarız yani, ne olacak? Ben yine tek elle çalışmaya devam. Normalde bulaşıklarımı mutfakta yıkıyorum ama arkadaşlar e, mutfak çeşmem bozulduğu için yani bugünlük burada yıkıyorum. O yüzden yani. Size biraz da manzarayı, doğayı göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Hava güneşli gibi gözükse de çok soğuk var. Bizim burası köyün dışında kaldığı için biraz, o yüzden sessiz ve sakin. Ama olsun, tam kafa dinlemelik yer arkadaşlar. Burası da komşumuzun havuzu. Bu arada izliyorlarsa eğer buradan motorcu ve havuzcu arkadaşlara selam olsun. Onlar kendilerini biliyorlar. Şimdi geri dönüş zamanı arkadaşlar. Biz biraz çalıştık, biraz dinlendik. Yorulduk. Güzel geçti hafta sonumuz. Ee, biz devamlı köyde kalmadığımız için hafta sonları gidip geliyoruz arkadaşlar. Söylemek istedim yani buradan. Destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Acemi videosu oldu biraz, kusura bakmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.